Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Zula'da Safranbolu haritasında bomba taktiklerini göstereceğim. Yanımda Mert Eren var. Hoş geldin Mert Eren.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi atacağımız bomba ilk olarak uzun yakın arkadaşlar. Rekabette falan bayağı işe yarayan bombalardan biri. Rakibimiz burada duruyor. Evet, buradan sniper'la kesiyor kapıyı. Uzun yakın gelmiş. Şimdi oraya bomba düşürme taktiklerini göstereceğim arkadaşlar. Bomba attığımız yere geçelim. Şu gölgenin birazcık daha gerisine geçiyoruz arkadaşlar. Eğimimizi şuradaki siyah yapraklara alıyoruz. Bombayı alıyoruz elimize. Attık. Ve ölü. Şimdi diğer bomba taktiğimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci bomba kuralımız taktiğimiz de bura. Rakibimiz A plant'te duruyor. Biz de uzundan rakibimize bomba atacağız arkadaşlar. Evet, sen burada dur kanka. Şimdi geçelim bomba atacağımız yere. Şurada gördüğünüz hurdacı şeyinin üstüne çıkıyoruz arkadaşlar. Atacağımız yere geçelim bombaya. Şuraya hurdacının üstüne çıkın. Eğiminizi şöyle alın. Şu çatının birazcık daha yukarısına alın. Şu antenin hizasında. Bombayı sallayın. Ve A plant ölü. Şimdi üçüncü bomba kuralımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü taktiğimizde kısadan A plant'e bomba atmak. Evet, şimdi Mert Eren A plant'te dur kanka, burada tam X'in üstünde duruyor. Bomba kuruyor adam. Kanka sen istersen bomba kur. Ben ardından bombayı atayım, patla. Dur bekle, geçeyim yerime. Evet arkadaşlar, bu araca gidiyorsunuz. Dur yerleri göstereyim. Şu kırın, şu duvarı birazcık yukarısı arkadaşlar. Heh, tam tam böyle. Kan kurmaya başla. Kuruduğu anda bombayı atacağız arkadaşlar ve ölecek.
Kuruyorum.
Kur.
Kuruyorum.
Hadi.
At.
Attık arkadaşlar. A plant'e gidiyor. Ve gördüğünüz gibi. Dördüncü taktiğimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci kuralımız da gördüğünüz gibi A plant'teki kişiye B'den bomba atmak. Şimdi arkadaşımız bomba kuracak. Bekle kanka, yerimize gidelim. Yerimize gidelim, oradan bomba kurmaya başla. Kurduğu anda bombayı sallayın arkadaşlar. Zaten ölü. Şimdi şuraya çıkıyoruz arkadaşlar. C T R ile tıklıyoruz, geriye yaslanıyoruz.
Kuruyorum kanka.
Dur bekle bir dakika. Şuradaki gördüğünüz yaprakların şu tam üstüne eğimimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle aynen. Kurmaya başla kanka.
Kuruyorum.
Kurduğun anda bombayı atacağım arkadaşlar. Ve ölecek.
Kuruyorum. At.
Kur.
Attım. Ve ölü. Gördüğünüz gibi. Gidip bombayı da çözeceksiniz. Şimdi beşinci kuralımıza geçelim.
Bombanın yerini göster.
Dur bombanın yerini göstereyim. Gördüğünüz gibi bomba da tam burada, silah da burada kalmış. Evet, şimdi beşinci taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, beşinci taktiğimizde kısadan rushlayanlar arkadaşlar, kısadan rushlayanlara bomba. Kısadaki rushlayan kişileri öldürme bombası arkadaşlar. Şimdi bombanın yerine geçelim. Arkadaşlar şimdi bunlar buradan koşarken hiç bomba falan tahmin etmeden önüne bakarlar. Şimdi biz bomba atacağız oraya, ölecek. Arkadaşımız şuradan rushlayacak birazdan söylediğimde. Şimdi bomba yerine gidelim. Şurada kutunun arkadaşlar, kutunun üstüne çıkıyoruz. Bir, bir altına iniyoruz. Şu tam bura. Şu kırığın şuraya eğimi alıyoruz. Yukarı doğru eğimimizi yukartıyoruz. Şu iki dalın ortasına eğim koyuyoruz. Bombayı aldık. Rushla kanka. Attım bombayı. Attık. Tüh. Kaç canım var kanka? Arkadaşlar yine fail oldu. Arkadaşımız biraz geride durmuş. Şimdi onu tam ayarlayıp öyle atacağız bombayı ve ölecek rakibimiz. Gel kanka kısaya. Bekleyelim ben. Evet arkadaşımız burada duruyor. Burada dur kanka. Tam bomba tam buraya oturuyor. Burada attığımız bomba tam buraya oturuyor. Az önce de buradan koşmuş. Buraya gelmiş. O yüzden ölmedi. elli canı kalmış. Şimdi burada dur kanka tam. Buraya bombayı atacağız arkadaşlar. Şimdi yerimize geçelim. Yerimize geldik arkadaşlar. Şu kutunun üstüne çıkıyoruz. Şuraya yaslanıyoruz. Şu kırığın yukarısındaki iki dalın ortasına eğimimizi tutuyoruz. Bombayı aldık. Atıyorum kanka. Attık bombayı ve rakibimiz ölü. Şimdi altıncı taktiğimize geçelim. Şimdi arkadaşlar altın taktik olarak sis taktiğine geçiyoruz. Uzun da Gladio tarafında rush yapmak isteyen tar- yok Zula tarafında rush yapmak isteyen uzuna doğru A kapıdan giremiyorlar. Büyük ihtimalle şuradan sniper falan kesiyor. O sniper'ın önüne engellemek için sis atacağız. O sis taktiğini göstereceğim. Kanka geç şuraya. Şimdi bunu sniper farz edelim. Tam şu kapının önünde bomba patlayacak. Şu traktör arkasına gelip şuraya yapışıyoruz arkadaşlar. Çatının şu, şu çiziklerin birazcık bulanık olduğu yere sisimizi alıyoruz ve zıplayarak atıyoruz. Şimdi gidecek sisimiz oraya. Gördüğünüz gibi birazcık soldan gideceğiz. Oradan rushlayabilirsiniz. Yakına geldi. Öldürdünüz. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer yedinci taktiğimize geçelim.